Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Can't Revert adlı oyun oynayacağız. Yani geri alınamaz, geri dönemem demek istiyor. Burada yaptığımız her hareketin geri alınamayacağını söylüyor herhalde. Bu da farklı bir korku oyunu. Geçenki videomda hikaye oynamıştım. Hikaye biraz kafa yoruyordu. Zaten yorgundum. İş çıkışı, spor çıkışı gelip video çekmek istedim. Öyle hikayeyle başladım. Yani bulmacalarla falan kafamızı bayağı yordu. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün evet, Can't Revert geri alamaz denen oyun oynayacağız. Başladık bakalım. Etrafa da bakmak istiyorum. Belki bir şeyler toplatır bize. Ya atmosferik olarak şu an böyle karanlık odalara sokmadı bizi. Bembeyaz odalara soktu ama hemen ben her şey olacak gibi duruyor. O kapı kapanmadı mesela. Normalde korku oyunlarında o kapının kapanması lazım şu an. Yüzüme doğru pat diye kapanacak. Belki az ileri gideyim. Yok. Kapanmadıysa biz kapatalım. Yani artık hangi yaratık gelecekse de biraz geç gelir belki. En azından kapının kapalı olduğunu görelim. Açıldığı zaman deriz ki buradan gelmiş. Öyle düşünürüz yani. Kilitli. Susturamıyoruz bunu. Bak başladık. Kilitli kapı açıldı abi. İçeri girmemi istiyor. Buradan da dışarı çıkarmayacak şimdi. Gene kapıyı yüzümüze kapattı. İçeride bak bilgisayarda da bir şeyler oldu. Masa üstüne attı oyun. Sonra tekrar düzeldi. İçeride bir kadın vardı, gördünüz mü? Evet. Bizi kovalayacak kişinin, daha doğrusu faaliyetlinin sıfatını gördük. Bak dejavu yaşatıyor bize. Akıllımızla oynuyor bizim. Akıl sağlığımızla oynuyor. Bak.
Fırtına öncesi sessizlik arkadaşlar bu. Bunu bilirim. Aha, not mu bırakmış? İlaçlarını aldığını tahmin ediyorum diyor. Daha doğrusu ilaçlarını alman gerektiğini düşünüyorum gibi bir ifade vermiş. Akıl sağlığımızla oynuyor. Evet. İlaçlarımızı aldık.
911, what's your emergency? Please slow down. Your safety is our top priority. We're sending help. Please stay on the line. Do not hang up. Stay on the line. Help is on the way.
911 arayıp olduğunuz yerde kalın. Yardım yolluyorum. Uzaklaşmayın dedi. Bize kapıdan çıkma izni veriyor mu? Veriyor. Eyvah, bizim mesai başladı gene. Her seferinde daha da karanlık oluyor etraf. Bu kapı niye açık bu sefer? Arkadaşlar galiba artık işimizin bittiği noktadayız. Ben buraya girmem acı. Evet, oyun aklımızı kullanmamızı istiyor. Bir anda bu karanlık, böyle bu karanlık olmaz ama. Oyun bizim daha fazla korkmamızı istiyor.
Işık da çalışmıyor arkadaşlar. I am sorry dedi, mesajı kayboldu. Ya bu tavandaki şey sürekli dönmek zorunda mı? Yastıklara da mı mesaj yazmış? Yok. Paranoyak olduk iyice. Rest in peace diyor. C. Bize saldıracak arkadaşlar ama zamanlı onun elinde olduğu için zamanla oynuyor. Ağlama diyor. Evet, duvarda bir kelime daha bulacağız herhalde. Ondan sonra orada secret yazacak. Sonra galiba kapı açılacak. Şu kapı açıldı. Nereye yazdı acaba son kelime? Şu anda bize bir şey yapmaz galiba. Evet, tahmin ediyorum. Duvara bir yere bir kelime yazdı. Gene onu bulmamızı istiyor. Nereye yazdı acaba? İçeride bir yerde arkadaşlar.
Dikkatli bak. Kapıyı aç diyor. Secret. Ay Allah'ın cezası başladı gene ya. Bu odada bir şey denecek ama şu kapıdan gitmemizi mi istiyor gene? Abi her seferinde daha kötü oluyor. Bu sefer hiç şansımız yok. Aha orada bak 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 bak.
Jonathan, do you know what time it is? Ugh, what is this? Your condition has gotten worse. Are you taking your medication? I told you to keep taking it. Do you know how worried your family is? How many times have I told you this is dangerous?
İlaçlarımı nereden alacağım ki?
Don't forget to take your medication.
Abi fazla kırmızılık gözümü rahatsız etti ya. İlaçlarımızı almamız gerekiyormuş. Ya bu oyunun bir sonu yok herhalde arkadaşlar. Böyle kapıya giriyoruz. Yani akıl sağlığını, ruh sağlığını bozan bir oyun herhalde ya.
Allah. Yaptığı işe bak ya. Üstüne yürüyünce üstüme mi atlayacak? Ne yapıyorsun sen burada abi? Arkamdasın. Kayboldu. Allah. Oo, yaptığı işe bak ya. Eyvah, kaldık böyle, çıkamıyoruz. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Çok bir açıklaması yok. Zaten akıl sağlığımızı bozmak üzerine olan bir oyun herhalde yani. Bugün de yine farklı bir oyun deneyimimizi yaşadık. Evet, buraya kadar beni izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yani daha farklı içeriklerde oyun da atacağım. Korku değil de daha değişik oyunlar da atacağım. Kalın sağlıcakla.